Bugün Atatürk Parkı Belediye Sosyal Tesislerinde yapılan olağan meclis toplantısında 9 madde görüşüldü.
Buradaki tedbirlere, alınan kurallara, kaidelere uymaları noktasında özellikle davet ettiğimi belirtmek istiyorum.
İmar Komisyonu'na havale edilen Ünye Belediyesi Tüzel Kişiliğine ait bazı taşınmazlar ile Ordu Büyükşehir Belediyesi Tüzel Kişiliğine ait bazı taşınmazların takasına ilişkin tanzim edilen komisyon kararının görüşülmesi talebi.
Görüşülen maddeler içerisinde ise bir süredir gündemde olan Ünye Belediyesi taşınmazları ile Ordu Büyükşehir Belediyesi taşınmazları arasındaki takas işlemi vardı. Oy birliğiyle onaylanan takas işlemine göre Ünye Belediyesi 15 Temmuz Meydanı'nda bulunan dükkanlar ve Çamlık mevkiinde bir parsel karşılığında Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan vergi dairesi yanındaki benzinliğin 1/3 hissesi ve kamyon garajı olarak bilinen 8,5 dönümlük araziyi Ünye Belediyesi bünyesine kattı.
İmar planında belediye hizmet alanı. 2. Atatürk Mahallesi 287 ada 9 parsel numaralı 684 metrekare yüzölçümlü taşınmaz. İmar planında belediye hizmet alanı. Karadere Mahallesi 447 ada 13 parsel numaralı taşınmaz üzerinde bulunan. 3. Bodrum zemin artı 1 normal kat 10 numaralı bağımsız bölüm. 4. Zemin artı 1 normal kat 11 numaralı bağımsız bölüm. Zemin artı 1 normal kat 12 numaralı bağımsız bölüm ile Mülkiyeti Ordu Büyükşehir Belediyesi Tüzel Kişiliğine ait Liseler Mahallesi 49 ada 5 parsel numaralı 649.49 metrekare yüzölçümlü taşınmaz. İmar planında emsal 6 gençok 2 kat yapılaşma koşulu akaryakıt istasyonu. 2. Nuriye Mahallesi 911 ada 27 parsel numaralı 8349,68 metrekare yüzölçümlü taşınmaz. İmar planında özel proje alanı. Yukarıda listelenen Ünye Belediyesi Tüzel Kişiliğine ait 5 adet taşınmaz ile Ordu Büyükşehir Belediyesi Tüzel Kişiliğine ait 2 adet taşınmazın 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18e maddesine istinaden takasının yapılması teklifidir.
Komisyon kararını olduğu şekliyle oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet.